Katil yosun denmesinin sebebi şu. Aslında hem zaten yerli olmayan bir tür, yabancı bir tür. Dediğim gibi Indo-Pasifik türler ve Avustralya'dan gelen türler bunlar. Bunlar geldiği yerde hızlı bir yayılış alanı, adaptasyon sağlayarak hızlı bir şekilde yayılış gösterebiliyorlar ve yerli türleri üzerini kaplayarak onların ortamdan çekilmesine, onların işte yok olmasına, habitat tahribatına neden olduğu için özellikle bu bunun içerisinde hem deniz çayırlarından Posidonia oceanica var, diğer işte Caulerpa, yerli Caulerpa türleri var, diğer makroalgler var. Bunların yerine yerleştiği için ve hızlı bir yayılış gösterdiği için aynı zamanda da yayılımcı. Bu nedenle e, katil yosun adı verilmiş. Katil yosun dediğimiz Caulerpa taxifolia ilk iki bin yedi yılında İskenderun Körfezi'nde tespit ediliyor. Daha sonrasında e, örneğin iki bin on üç yılında e, Kıbrıs'ta yaptığım bir çalışmada, dalış çalışmasında orada karşıma çıkmıştı iki bin on üç yılında ve o yıllardan itibaren batıya doğru yayılmaya başladı. İşte İzmir e, kıyılarında e, görüldü. E, daha sonrasında Antalya kıyılarında iki bin on yedi iki bin on sekizlerde Antalya kıyılarında karşımıza çıkmıştı. iki bin yirmi iki e, ve iki bin yirmi üç yılında e, Datça, e, Bozburun e, taraflarında yine karşımıza çıktı. Ve en son iki bin yirmi iki yılında müsilaj olayından sonra e, Marmara e, Denizi'nde Paşalimanı Adası'nda e, küçük bir Posidonia oceanica çayırının topluluğu var. O topluluğun içerisinde karşımıza çıktı. Yani artık aslında e, üç kıyımızda, üç denizimizde öyle söyleyebilirim. Akdeniz, Ege ve Marmara Denizi'nde yayılış gösterdiğini söyleyebiliriz. Bütün bu saydığım yosunların normal e, bir çimi nasıl elleyebiliyorsak rahatlıkla elleyebileceğimiz canlılar bunlar. Herhangi bir e, insan el dokunması, onu ellemesi, e, şey olsun, deniz çayırları olsun, makroalgler olsun, bu yabancı türler olsun, temasla herhangi bir zarar yok bunların. Normal bir bahçedeki bitkiyi eller gibi, bir çiçeği eller gibi bir e, temas şeyi vardır. Ve biz doğrudan ellerimizle topluyoruz bunları. Herhangi bir sıkıntısı yok. O açıdan bir zarar yok. Zararı daha çok ekosisteme. Şimdi iklim değişikliği zaten e, karasal ekosistemi etkilediği gibi denizel ekosistemi de doğrudan etkileyen bir e, değişim. O nedenle biraz önce de söylediğim gibi yani denizlerdeki deniz suyu sıcaklığının artması, denizlerdeki tuzluğun artması nedeniyle e, tropikleşme artık başladı Akdeniz'de ve ülkemiz kıyılarında. Bu nedenle bu yabancı türler ve özellikle katil yosun kıyılarımızda çok daha rahat bir e, adaptasyon ve yayılış e, sürecine girmiş durumda. Aslında E, mücadelede bizim yapabileceğimiz bu balast sularını e, kontrolü. Bir diğeri özellikle Süveyş kanalındaki ve kanal çevresindeki diğer e, ülkelerle bir ortak bir mücadele üzerinde çalışmak ve yoğunlaşmak. Ve belki de biz halk olarak elimizden geleni, gelebilecek şeyi söyleyeyim. Ee, özellikle bu uzak doğudan gelen e, balık olsun, diğer canlılarla ilgili akvaryuma aldığımız türlerin suyunu gelişi güzel herhangi bir su ortamına, alıcı bir ortama bırakmamak. Bu denizdir, göldür, nehirdir. Çünkü Batı Akdeniz'deki Caulerpa e, türünün yayılmasının, yani katil yosunun yayılmasının sebebi aslında oradaki bir akvaryumdan, deniz akvaryumundan suyun e, Akdeniz'e karışması sonucu e, yüksek bir e, yayılış etkisine neden oldu.